Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çay ağacı yağı nasıl kullanılır? Çay ağacı yağı ile nasıl saçlarımızı coşturacağız? Nasıl saç çıkaracağız onu anlatmak istiyorum. Bakar mısınız saçlarıma çay ağacı yağı maskesi yaptım ve mavi kelebek çayı ile boyadım. Şu anda mavi kelebek çayı ile boyanmış saçlarımın görüntüsünü görüyorsunuz. Mavi kelebek çayına da gerçekten bayılıyorum. Muhteşem güzel bir çay. Mavi kelebek çayı ile doğal saç boyama videom kanalımda var. Yeni videoda yakında geliyor. Biliyorsunuz ben 4-5 boyama yaptıktan sonra sizinle sonucu paylaşıyorum. Çünkü saç rengi o zaman çok daha güzel oturmuş oluyor. Şu anda birinci boyamam mavi kelebek çayıyla. Daha önce boyamıştım, ara vermiştim. Sürekli aynı tariflerle boyamayın lütfen. 4-5 boyama sonra tariflerinizi değiştirin. Renk gerçekten muhteşem oldu. Saçlarım böyle ellerimin arasından kayıyor. Son derece parlak ve canlı oldu. Şimdi size bugün bu videoda çay ağacı yağı nasıl kullanılır? Çay ağacı yağıyla nasıl saç olmayan yerlerden saç çıkaracağız? Bunu çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Şimdi bu kedicikle başlamak istiyorum. Bu kediciğin adı Güçlü. Bizim sokağın kedisi. Görüyorsunuz göğsü, kolları, sırtı yaralı. Onu bu şekilde yaralı bulduğumda çok üzülmüştüm. Tedavi için veterinere götürdüm. Güçlü'nün göğsündeki bu yaradan dolayı psikolojisi de çok bozuk, çok korkuyor, çok tedirgin. Aynı insanlardaki gibi. Göğsüne ne olduğunu anlayamadık. Kendisi mi yaptı yoksa bir saldırıya mı uğradı onu bilmiyoruz. Güçlü'yü çok zor ikna ettim. Eve aldık onu ve önce Güçlü'ye bu açık yarasının için veteriner hekimimiz tedaviler uyguladı. Antibiyotik tedavisi yapıldı. Psikolojisi bozuk olduğu için inanın antidepresan tedavisi bile gördü Güçlü. Daha sonra yaraları kavuşmaya başladığında, yaraları iyileşmeye başladıktan sonra yaraları biraz kabuk tutunca çay ağacı yağıyla pansuman yaptılar. Her gün onu pansumana götürdüm. Çünkü biraz kendisi vahşi bir kedi. Öyle ona kolay dokunamıyoruz. Bakın ağlıyor inanın. Hem göğsünden dolayı acısı var, ağrısı var. Hem de sokağa çıkmak istiyor. Sokağa çıkarmadığım için böyle ağlıyor, stres oluyor, gözünden yaşlar geliyor. Ama yarası da yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Bakın şöyle görüyorsunuz, yarası artık küçülmeye başladı. Her gün çay ağacı yağı ile pansuman yapılıyor. Çay ağacı yağını veteriner hekimimden öğrendim. Gerçekten İlk kez Güçlü'de denedik. Ben kendim de biliyordum ama hiç denememiştim saçlarımda. İnanın çay ağacı yağı değdiği yerde saç çıkarıyor diyebilirim. Çay ağacı yağı hücre yenileyici bir yağ. Yüzüme de yapıyorum. Özellikle çizgilerin olduğu yerlere çok az sürüyorum ama çok sık sürmüyorum. Çok sık sürülürse tüylenme yapabilir. Yüze sürme şekli farklı. Onu da size başka bir videoda anlatırım. Çay ağacı yağının antiseptik özelliği de var. Saçlı derideki küçük problemlerinizi de giderir. Güçlüye bir ay boyunca çay ağacı yağıyla pansuman yapıldı. Her gün yapıldı. Ve Güçlü'nün bakın şu anda 4-5 ay sonra tüylerinin hepsi çok güzel bir şekilde çıktı. Yaraları tamamen iyileşti ama B vitamini uygulaması da yapıldı Güçlü'ye. B vitamini de hücre yenileyici bir vitamin. O yüzden saç çıkarmak isteyenler benim saç için beslenme videomu lütfen izleyin ve uygulayın. İçten destek de çok önemli. Güçlü'nün görüyorsunuz tüyleri çok güzel oldu. Güçlü'ye yoğurt da yediriyorum. Yoğurt da B vitaminleri yönünden çok zengin. Çok da severek yoğurt yiyor. Tüyleri çıktıktan sonra morali de düzeldi. Daha mutlu. Çünkü tüy onlar için de önemli. Bizim için de saç çok önemli. Saç dökülmesi sorunu yaşayanlar, kellikle karşı karşıya kalanlar çay ağacı yağını deneyebilirler. Ben kendim de uyguluyorum. Birazdan size nasıl uyguladığımı göstereceğim. Çay ağacı yağı uygularken yeni çıkan saçlarınızı korumak için saç nasıl yıkanır, saç nasıl kurutulur ve saç nasıl taranır videolarımı lütfen izleyin ve uygulayın. Ve lütfen saçınıza masaj yapmayın. Özellikle yeni çıkan saçlarınıza masaj yaparak zarar verebilirsiniz. Siz beslenmenize dikkat edin. Çay ağacı yağı zaten kan dolaşımını artıracaktır. Çay ağacı yağı böyle koyu renkli bir cam şişede oluyor ve üzerinde şöyle özel bir kapağı var. Bu kapağı çıkarmayın. Buradan çok az dökmek yeterli oluyor. Bakın elimi dokunduğum an hemen elim yağ oldu. Bu kadar sürmek yeterli, biliyor musunuz? Çok fazla sürmüyoruz. Şimdi ben şöyle saçımda özellikle şu önlerde saçlarım dökülen yerlerinde yeniden saç çıkması için sadece değdiriyorum. Zaten O kendiliğinden çok güzel bir şekilde hemen saçlı derime geçiyor. Şöyle hafif hafif sürüyorum. Sürdüğüm yere parmaklarımı dokundum. Bakın parmaklarım yağ oldu. Bu kadar sürmek yeterli. Sürerken şu şekilde sürmeliyiz. Çay ağacı yağının çok yoğun bir kokusu var. Çam kokusu var. Bu koku rahatsız edebilir. Özellikle ben akşam yatmadan önce uyguluyorum. Eğer çok alana uygularsak bizi gece boyunca rahatsız eder. O yüzden ben sadece şöyle ön kısmıma sürüyorum. Başka yerime de süreceksem onu da başka bir gün yapıyorum. Hepsini aynı anda tüm başıma sürmüyorum. Özellikle astım hastaları rahatsız olabilir. Onlar doktorlarına danışmadan uygulamasınlar. Şöyle bir kutu içerisinde bunu saklamak bozulmaması açısından önemli. Güneş ışığı ve ışık görmemesi gerekiyor. Bu benim bitmiş olan çay ağacı yağı şişem. Bittiği için kapağını çıkardım. Kesinlikle kapağı açık kullanmıyoruz. Çay ağacı yağını saçlarımızın sadece dibine, saçlı deriye sürmemiz yeterli. Saçların ucuna, diğer kısımlarına sürmeye gerek yok. Gereksiz israf olur o. Ve kokusu çok yoğun ve çok ağır olduğu için bizi rahatsız eder. Bu şekilde saçlarıma çay ağacı yağını çok az bir bölgeye uyguladıktan sonra akşam yatıyorum. Sabah kalktığımda bu yağın hepsi emilmiş oluyor saçlarımda. Şimdi size sabah gösteriyorum saçlarımı. Saçlarımı ben genelde toplayıp yatıyorum. Tepemde gevşek bir tokayla topluyorum. Bakın açtım. Hiçbir yerde çay ağacı yağının o yağlı görüntüsü yok. Saçlı derim çok güzel emdi ama saçlı deriye bu yağı sürdükten sonra bir sızlama, bir kaşıntı oluyor. Korkmayın, endişe etmeyin. Dayanabilirseniz sabaha kadar muhteşem olur. Dayanabilmek için dediğim gibi küçük küçük alanlarda yapmaya çalışın. Bakın sürdüğüm yerlerde hiç yağlı görüntü yok. Çay ağacı yağı uyguladıktan sonra birkaç hafta sonra yeni ve küçük saçlar gelmeye başlıyor. Benim saçlarımın içinde küçük saçlar görüyorsunuz çok fazla. Çünkü ömrünü tamamlayan saçlarımız dökülür. Döküldükten sonra bizim oradan yeniden saç çıkarabilmek için özellikle benimki gibi hacimsiz, ince telli, zayıf saçların desteğe ihtiyacı var. Özellikle şu ön kısımların açılmaması için ben çay ağacı yağını buralara çok sık uyguluyorum. Uygulamayı şu şekilde yapabiliriz. Çok miktarda saçınız dökülmüşse, boşluk çok fazla ise saçınızı haritalandırın. Yani her gün küçük bir alana sürün. Bugün sürdüğünüz alana ertesi gün sürmenize gerek yok. Ertesi gün başka bir alana sürün. Umarım anlatabilmişimdir.
Robot süpürge bile süpüreceği yeri nasıl haritalandırıyor? Siz de çay ağacı yağı sürerken saçınızı haritalandırın ve her gün bir bölüme sürün. İlk kez uygulayacaklar daha küçük bir bölgede uygulama yapsınlar. Çünkü ilk kez sürüldüğünde o kısım alev alev yanıyor diyebilirim. Korkmayın, dayanın. İnanın hiçbir şey olmuyor. Kedi bile dayandı. Biz de dayanabiliriz. Gerçekten hücre yenileyici bir yağ. Antiseptik özelliği var. Saçları çok güzel uzatıyor. Uyguladığınız yerde hiç saç yoksa o kısmın tamamen saçla dolması 4-5 ayı bulabilir. Ama birkaç hafta sonra yeni minik minik saçların geldiğini görürsünüz. O zaman lütfen saçlarınızı doğru yıkayarak, doğru kurutarak ve doğru tarayarak o yeni saçları koruyun ki hemen dökülmesin. Bebek saçlar çok hassastır. Yanlış uygulamalarla yeni çıkan saçları dökebilirsiniz. Akşam sürüp yattım. Saçlarımı sabah açtığımda böyle sanki hiç yağ sürülmemiş gibi yağlı bir görüntü yok. Koku da oldukça az. Böyle çam kokuyor saçlarım. Beni rahatsız etmiyor ama ilk sürüldüğünde dediğim gibi kokusu da çok rahatsız ediyor. Alev alev de yanıyor. Bunu lütfen iyi anlayın ve ona göre yapın. Sabah kalktığımda saçlarımı yıkamıyorum. Yıkamama gerek kalmıyor. Haftada 2 kez yıkıyorum. Ama çay ağacı yağını her gün uygulayabiliriz. Bakın şu anda saçlarımı yıkadım. Çok güzel oldu gerçekten ve yeni saçlarım birkaç uygulama sonra hemen gelmeye başlıyor bende. Bugünlerde saçlarımı eczaneden aldığım bir bebek şampuanıyla yıkıyorum. Bazen marketten aldığım şampuanları kullanıyorum. Bazen de eczaneden alıyorum. Sürekli değiştiriyorum. Hiçbir zaman aynı şampuanı, aynı markayı uzun bir süre kullanmıyorum. Şampuanım bittiği an mutlaka değiştiriyorum. Şöyle saç rengimi göstereyim. Şu anda mavi kelebek çayı ile de boyanmış hali bu. Gerçekten mavi kelebek çayına da bayılıyorum. Çok güzel bir çay ve ışıl ışıl yapıyor saçlarımı. Mavi kelebek çayı da saç çıkarıyor ama çay ağacı yağı daha etkili ve daha hızlı saç çıkarıyor. Dünyanın birçok ülkesinden beni izleyen değerli saçsever takipçilerime selamlar, saygılar gönderiyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu olmanız dileğiyle her zaman güzel haberlerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.